<laughs> Hadi Allah'a ısmarladık. <laughs> Ya var ya bu Andre hep, hep, <laughs> hep Andreas'ın fikirleri, benden alakası yok ha. Yok kapıyı aç, yok e, şey baston al, oyna, dans et, yok girişin şöyle olsun, çıkışın böyle olsun diye de bizi maymuna çevirdi şerefsiz. Neyse kardeşlerim, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma, gönlüme, bulunduğumuz mekana, yine Bremen'deki at gitsin evine üçüncü bölümü çevirmek için hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yine Ahmet kardeşimiz sizlere bu bölümde de her zaman yaptığı gibi Almanya'da çöpe giden eşyaları gösterecek. O yüzden fazla kafanıza takmayın. <laughs> Hadi Allah'a ısmarladık, ben gidiyorum. Andreas gel. Ne oğlum gelme. <laughs> Andreas kameraman yeni. Buna, bundan sonra Andreas Baba diyoruz artık. Andreas, du Andreas Baba. Okey. Andreas Baba lan beraber sizin yine ekranlarınızın karşısındayız. Bugün üçüncü bölümde sizlere neler göstermek istiyorum. Arkamda görmüş biraz önce <laughs> kapısından çıkmış olduğum kileri göstereceğim. Kilerin içinde neler var? Sizin sol tarafınızda bulunan bu yatak odasında göstereceğim kardeşlerim. Bu bölümümüzü bununla <laughs> yapacağız. Başka bir şey yok. Nereden başlayalım? Şöyle ufaktan gelirken Andreas yine bu koridorda koridorda göstermek istedim. Yine teyzemizin burada doksan dokuz yaşındaki teyzemizin bırakıp giderken arkasındaki bıraktığı eşyaları göstermek istedim. Bu adam ne yapıyor Andreas? Was macht dieser Mann?
Sobor.
Sabor mu yapıyor? Ne yapıyor? Flüt. Flüt mü öttürüyor?
Flüt?
Ha?
Ja, Saksi.
Saksi değil oğlum, flüt man. <laughs> Sesi, sesi. Burada yine teyzemizin bıraktığı eşyaları bulunmakta. Ne yapalım? Kilere girelim. Kiler. Ufaktan böyle bir evimizin, dairemizin küçük böyle bir kiler gibi bir bölümü var. Oğlum gelsene, gelsene, gel. Kiler zaten çok çok da büyük bir yer değil. İkimiz Andreas'tan sığar mıyız bilmiyorum. Neyse ben buradan size gösterebildiğim kadar görüntü göstermeye çalışacağım kardeşlerim. Teyzemizin şöyle bir rafı var. Demir raf, sağlam bir raf. Rafın üzerinde de saksılıkları, malzemeleri. Gel Andreas şöyle biraz daha yaklaş. Şöyle gösterebilirsin. Yine burada kullandığı eşyalar. Güzel saksılıklar da var aslında. Şeyden, seramikten oluşan güzel saksılıklar var. Yine burada bak bu şekilde saksılıklarımız bulunuyor Andreas. Ve yine teyzemizin gerçekten giderken arkasında bıraktığı, ben daha incelemedim, fazla bakmadım, eşyalar bulunmakta. Şöyle güzel bir Bosch marka elektrikli süpürgemiz var. Yanında da yine zaten teyzemizin e, temizlik düşkünü olduğunu gösteren temizlik malzemeleri var kardeşlerim. Burada kullandığı süpürgeler bulunmakta. Burada da dolabın içinde de temizlik malzemeleri bulunmakta. Gel Andrea şöyle bir gir.
Yine envai çeşit, güzel güzel çeşit çeşit bezlerimiz, temizlik malzemelerimiz. Yine burada temizlik malzemelerimiz. Dolabımızın içinde teyzemizin kullanmayıp bıraktığı eşyalar bulunmakta kardeşlerim. Gerçekten teyzemiz temiz bir insanmış, tertipli bir insanmış. Videoları gören kardeşlerim, beni takip eden kardeşlerim bilir zaten bizim boşalttığımız evlerin çoğu kaos halinde, dağınık, dolu, her yer birbirinde pis. Ama burası o şekilde değil kardeşlerim. Ne yapalım Andreas? Böyle bir geri git biraz. Geri git Andreas. Ne yapalım? Yatak odamıza doğru girelim. Yatak odasında neler neler varmış onları göstereceğim sizlere kardeşlerim. Gel Andreas şöyle. Yatak odasına girdiğimiz zaman gözümüze çarpan yatak. Evet. Yat ve kalk. Yattık kalktık yattık kalktık. Ah oradayız. Gel. Andreas şöyle yatağı göster. Yatağın iki kişilik yatak var burada kardeşlerim. Teyzemiz bir tane matratsıyı, yani matratsı dediğimiz döşeği yeni almış. Öbürüsü eski, eski bir döşek. Ve yanın arkasında da bu şekilde de dolap var. Ama dolapların içlerine bizi bu işi veren kardeşimiz önceden boşaltmış. Yine Almanya'da yoksa yok, olmazsa olmayan kitaplarımız var. Okumalı kitaplar da bulunmakta kardeşlerim. Burada yine burası yine boş. Şöyle ben bakayım. Dolapların geneli burada boş. Şuraya bakacağım. Aynen Andre, şuraya bir bakalım. Şurada bir tane makyaj aynası gibi bir ayna var onu. Aynen. Burada yine teyzemizin okumalık. Altın çıkar mı, gümüş çıkar mı, değerli bir şey çıkar mı diye Ahmet kardeşimiz bakmakta ama burada değerli bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Eski model, o zaman eski, gerçekten eski olan, o zamanın da gerçekten modern olan dolapları, genelde ben evleri boşaltırken gördüğüm dolaplar bu şekilde. Yatağın arkasında duvardan duvara dolaplar oluyor kardeşlerim. Burada şöyle bir aynamız var. Aynen. Ve benim biraz önce içini açıp baktığım, sizlerle de paylaşmak istediğim bir tane şöyle bir mücevher sandığımız var. Andiş. Bu ne? Sandık.
Exerlade.
Excelado. Bu sandık gold, gold.
Gut.
Şu mu? Gold, yüzüğü, bilezik. Bunlar bunun içinde. Bakalım mı? Aç. Soll ich aufmachen?
Ja.
Gel Andreas gel. Bak.
Teyzemiz giderken bize bunları bırakmış. Şöyle girebilirsin, yakın çekim yap Andreas. Ben bunlara biraz önce göz attım kardeşlerim. Gümüş olanlar var içlerinde. Altınına daha rastlayamadım. Şurada da çeşit çeşit teyzemizin taktığı, kullandığı takılar var. Ama geneli gümüş olan takılar var. Şu sandığımızın altında bir bölüm daha var. O bölümde de yine şöyle göster Andiş. Yine çeşit çeşit takılar, süs eşyaları bulunmakta. Kardeşlerim maalesef benim bulduğum eşyaların içinde en değerlisi bu zamana kadar gümüş çıktı. Gümüş takılar bulunmakta. Ben altınına bu evin içinde denk gelmedik. Ama bu şekilde de yine üç beş kuruş bizim kesemize girme, gireceğini sağla, gireceğini düşündüğüm takılar da bulundu. Ben Ahmet kardeşiniz genelde böyle takıları atmıyor. Bunları değerlendiriyorum ben. Bunların hepsini biriktiriyorum Andiş. Bak sana güzel olur bu. Asalım boynu sana. Für dich.
Ja, klar. Nein.
Für dich. Neden?
Da, du Probe.
Gut. Ich probe, nein probe. <laughs> Andreas mavi açar seni gel. Bak mavi beni de açar aslında ha.
Das ist Maharaja.
Nasıl? Maharaja? Maharaja ne oğlum? <laughs> Acayip acayip şeyler söylüyorsun. <laughs> Neyse kardeşlerim bunu gördük ve şöyle baktığım zaman burada bir şey yok. Dolapların içinde de zaten ne olur? Dolabın içinde ne olur? Yatak odasındaki elbise dolabının içinde genelde elbiseler olur. Gel Andrea şöyle gel. Şöyle gel. Öyle mi geleceğim? Ha, öyle gel. Yine bunlar ne lan? Yani çarşaflar var, havlular var. Ee, yemek masasına ait masa örtüleri bulunmakta. Yine teyzemizin arkasında giderken bıraktığı elbiseleri bulunmakta. Nasıl?
Ja, gut, gut, safe.
Same. Same. Hadi bakalım Andres. Für dich? Ha?
Später.
Später home. Tamam. Böyle güzel harbiden. Güzel yani hani insanların başka insanların da tekrar giyebileceği elbiseler burada bulunmakta kardeşlerim. Yine teyzemiz giderken bunları arkasında Ahmet kardeşinize bırakmış. Yine burayı açtığım zaman da ha, bak battaniyeler var Andreas. Şu battaniyelerin içinden şöyle çekerken falan şöyle bir beş yüzlüklerin düştüğünü düşünsene Andreas. Böyle buradan hier kommen fünfhundert Euro Scheine fünfhundert. Ha? Gut ne?
Gut, gut.
Yani burada fotoğraflar bulunmakta. Gerçekten eski fotoğraflar bulunmakta. Aile fotoğrafları, aile albümleri bulunmakta kardeşlerim. Güzel yine şöyle bir teyzemizin şapkası var. Şapkanın içinde de şöyle bir artık şapkanın üzerine taktığı desenler midir bilmiyorum. Bu şekilde bir kartonumuz, kutumuz çıktı.
Oldu mu Andreas?
Ja, Jäger Hunter.
Gut. İyi. <laughs> Bu şekilde eşyalar bulunmakta. Zaten dolap, elbise dolabı eski. Ben bunu internete attım hediye etmek için. Yatağı da aynı şekilde dolabıyla beraber internete attım hediye etmek için. Allah'ın bir kulu bu zamana kadar yazmadı. Demek ki kimse bu şekilde bir dolaba sahip olmak istemiyor kardeşlerim. Burada yine baktığımız zaman neler var? Müzik, e, radyo, e, C D çalar çıkar diye umut ettiğimizin kartonun içinden yine Noel zamanına ait olan süs eşyaları bulunuyor. Yine bu kartonda da aynı öyle. Hah. Noel dönemine ait. Noel dönemi geldiği zaman Noel ağaçlarını süslemek için yine süs eşyaları. Hah. Yine süs eşyaları. Zaten Almanların evinde bu zamana kadar en fazla çıkan kitap, bir de Noel zamanı geldiği zaman Noel ağaçlarını süslemek için süs eşyaları gerçekten evlerin içinde olmazsa olmazları kardeşlerim. Bu yine çıktı. Şurayı açtığımız zaman Andreas, bak buradan bir şeyler bulabiliriz sanki Andreas. Buradan bir şeyler bulabiliriz. Burada ne var? Bakacağız. Gel. Ana. Ha. Bir tane fön makinesi. Bir de mutfakta kullanılmak için ayarlanabilen, dakikasını ayarladın. Sanırım bittiği zaman horoz gibi öten bir tane saat çıktı. Gel Andreas. Bak bu güzel. Tansiyon ölçme aleti. Hala paketinde yeni. Açılmamış. Tansiyon ölçme aleti satılır. Hop hop. Hop hop. Öyle deme. Bak. Andreas. Saati alıp götürmüşler kardeşlerim ama saatin kordonundan kalan parçaları kalmış. Belki altın olabilir. Buna bakacağız. Burada bir çantamız var. Bu boş. Burada yine bir mücevher kasamız var. Ama mücevher kasasının içi boş. Burada yine bir şey varmış, içine alıp götürmüşler. Burada bir ev telefonu varmış. İçi boş. Gel Andreas. Şöyle bayan çantaları bulunmakta kardeşlerim. Bayan çantaların içine, detaylarına bakacağız. Kenarda köşede bıraktığı, unuttuğu beş yüzlükler bizi bekliyor olabilir. Bunlara bu şekilde de çeşit çeşit bayan çantaları yine Ahmet kardeşimize kaldı. Bakacağız. Genelde yaşlıların çantasında veya cebinde çıkan peçete. Başka bir şey yok. İstiyor musun?
Burada bir şey var mı? Yok. Neyse arkadaşlar. Biz yine Almanya'da çöpe atılan eşyaları sizlere gösterdim kardeşlerim. Biz sizlere yine bunları gösterdik. Güzel örme bir şapkamız var. Bak Andreas. Bu şapka harbiden temiz daha. Oldu ha. Andreas oldu. Sen istiyor musun bir tane?
Ja, ist kein, kein, nein, kein Schock.
Kein şapka, kein şapka. <laughs> Andreas şapka istemiyor. Bu şekilde de yine örülmüş. Gerçekten şöyle baktığımız zaman emek verilmiş olan şapkamız, çorabımız bulunmakta kardeşlerim. Biz yine bu videonun sonuna geldik. Yine üçüncü bölümün sonuna geldik kardeşlerim. Bu evden bir bölüm daha çıkacak Allah nasip ederse. Dördüncü bölüm çıkacak. Oturma odamız var. Oturma odamızdaki eşyaları ben sizlere göstereceğim. Ondan sonra bu evimiz bitecek. Videolar bittiği zaman Ahmet kardeşimiz bu evde ne var ne yoksa atacak. At gitsin, yak gitsin, parçala gitsin, sat gitsin. Kardeşlerim ne yapıyoruz? Her zamanki yaptığım gibi ben sizleri mücevher kutum ile Allah'a emanet ediyorum. Siz Allah'a emanet olun. Biz ise Andreas'la beraber evin içinde neler varmış, neler yokmuş araştırmaya devam edelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.